Bu yatak niye böyle duruyor hala?
Çorbayı getiriyorum şimdi.
Üzerindeki naylonu bile açılmamış. Ya insan şunun üstüne bir çarşaf serer be.
Ben kimsenin hizmetçisi değil.
Sofra niye iki kişilik? Gelmiyor mu kimse?
Çocukların işi varmış. Geç kalabiliriz dedi Güney.
Simay.
Atı batsın.
Ayıp Handan Hanım, çok ayıp. O da bu evde yaşıyor. O da bu sofrada yemek yiyecek. Git bir tabak getir çabuk.
Kenarın dilberi ne kıymetli oldu be. Onun oturduğu sofraya da ben oturmuyorum işte.
Topla şunları. Hadi. Hadi.
Yazıklar olsun.
Topla şunları.
Anne ne oluyor?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl? Hallettiniz mi işlerinizi?
Hallettik hallettik.
İyi. İyi.
Anne ben yaparım.
Çok teşekkür ederim. Çok düşüncelisiniz. Sağ olun. Babam bize yatak almış da.
Bu yaştan sonra şu yaşadıklarıma bak.
Anne. Tamam ağlama.
Allah'ın cezası. Şeytan diyor dola elini saçına.
Şişt, anne tamam.
Yıllardır işitmediğim azar kalmadı. Bir sidikli yüzünden yaptığı hakaretlere bak. Bu nasıl bir nankörlük? İki paralık etti beni. Gururumla oynuyor artık.
Kuzey'i kaybetmemek adına yapıyor işte.
O da babasının oğlu işte. Bu işe kalkışırken zerre beni düşünmedi. Ben nasıl dayanacağım bu eziyete? Allah'ım kurtar beni bunların elinden.
Alıp başımı gidecek yerim yok. Arka çıkacak kimsem yok.
Anne. Merak etme. Ben varım. Ben yanındayım. Sabret biraz. Az kaldı.
Nerede kaldı yemek? Acıktık.
Zıkkımın kökünü ye.
Size yardım edeyim ben.
Simay. Bırak sen. Anne. Sen de git içeri. Biz yine hallederiz.
Şey, affedersiniz, varsa ben bir çarşafla nevresim alabilir miyim idareten? Şey, zahmet etmeyin. Yerini söyleyeyim ben alayım. Teşekkür ederim.